Emekli gazeteci sokak röportajında isyan etti. Ülke iflas eder. Sokak röportajında konuşan vatandaş, iktidar değişmezse ülkenin batacağını söyledi. Son dönemde vatandaşların sesi olmaya başlayan sokak röportajlarında emekli gazeteci olduğunu söyleyen bir vatandaş isyan etti. Derin mevzular Erdoğan'ı işaret eden vatandaş, bu adam başta kalmaya devam ederse Türkiye iflas eder, dedi. Başka bir vatandaş ise, Erdoğan'ın iktidarı kaybetmesi durumunda Türkiye'nin batacağını ve savaş çıkacağını söyledi. Emekli gazeteci olduğunu söyleyen adam, eğitim seviyesi düşük ülkenin. Türkiye iflas ediyor. Ukrayna'dan buğday, saman getiriyor ya, dedi. O sırada röportaja dahil olan bir başka vatandaş ise, evet saman getiriyor Kılıçdaroğlu yesin diye, şeklinde konuştu. Bu sözler üzerine sinirlenen yaşlı adam, Kılıçdaroğlu gelecek. Millet bundan bıktı. Bir alyans yüzle gelen bir serveti var, Kuzey Kıbrıs'a gittim geçen gün bizim paramızı almadılar, ifadelerini kullandı. Erdoğan'ı savunan diğer vatandaş ise şunları söyledi. Sen bilmiyorsun. Erdoğan giderse dünya ve Türkiye batar. 100 senede yapılmayanı Erdoğan yaptı. Sözü tekrar devralan vatandaş, tekrar söz alan yaşlı adam ise, bu adam kömürcüdür, makarnacıdır, şeklinde konuştu. Diğer yandan sarayda uykusuz geceleri başlatacak anket. Aman reis duymasın, sesleri. Alf Araştırma, son seçim anketinin sonuçlarını açıkladı. Anket sonuçlarına göre Cumhur İttifakı'nın oy oranı %37.1'de kalırken, Millet İttifakı %50'ye yaklaştı. Alf Araştırma, Ocak 2023 siyasi eğilim araştırmasının sonuçlarını paylaştı. 18-24 Ocak tarihleri arasında 26 ilde gerçekleştirilen araştırmada 2000 kişi ile yüz yüze anket yöntemiyle görüşmeler yapıldı. Bu pazar milletvekili seçimi olsa, hangi partiye oy verirsiniz sorusunun yöneltildiği araştırmada, AKP ile CHP arasındaki fark 4.9 puan oldu. Partilerin oy oranları şöyle: AKP, %31.0, CHP, %26.1, İYİ Parti, %15.8, MHP, %6.1, Gelecek Partisi, %2.7, Deva Partisi, %2.4, Toplumcu Demokrasi Partisi, %2.2, Zafer Partisi, %1.8, Memleket Partisi, %1.4, Diğer, %1.9.